Veysel Çınar, Emirim Reklam'ın sahibiyim. Şirinevler Mahallesi Milli Egemenlik Caddesi'nde bulunan mülkiyet de bize ait. Burada baskı merkezi, harf üretimi, tabela imalatı yaptığımız yerdir. 22 yıla yakındır bu sektördeyim. Makineyle ilgili de yeni teknolojidir, yeni 1,5 ay önce getirdiğimiz makinedir. Batman'da da böyle bir makine yok. Batman'da faaliyet gösteriyorum. Dijital baskı makinesi reklam sektörüyle ilgili folyo, branda, billboard kağıdı, raket kağıdına baskı yapıyor. Kanvasa baskı yapıyor. Reklamcılara, kendi müşterilerimize baskı yapıyoruz. Harf imalatı yapıyoruz. Valla fiyatlar biraz sıkıntılı. Her gün fiyatlar değiştiği için, her gün dolar euro yükselip inip kalktığı için, ham madde sorunları olduğu için fiyatlar sıkıntılı. Yani bugün aldığımızı 2 gün sonra aynı fiyata alamıyoruz. Valla sektörümüz önü açık bir sektör. Gelişmeye açık olan bir sektör. Batman'da hızlı geliştiği için Batman'a gereksimi bulunan her şeyi hemen hemen biz getirmişiz. Batman'a da harf işini ben 2017'de getirdim. Daha önce Batmanlı reklamcılar hep Adana'dan, İstanbul'dan, Konya'dan istiyordular. Valla 8 personel var. Bir de ben varım. Benimle birlikte 9 oluyor.